Herkese merhaba, ben Merve. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, size minnoş aynamdan sesleniyorum. Açılış yapmak istedim. Ee, şimdi yine ben eve geldim tabii ki. Ee, birkaç parça eşya almıştık. Ee, ne zaman aldık? Perşembe günü falan aldık. Bugün günlerden cumartesi. Ee, şimdi onların birlikte açılışlarını yapalım. Bazıları poşetle, bazıları da yıkanacak. Hem de böyle Ikea'dan aldıklarımı göstermiş olayım. Ee, onun haricinde e, birkaç bir şey de e, marketten aldım. Onları da göstereyim. E, böyle yine yeni güncellemeler de var. Koltukları falan merak ediyorsunuz. Mesaj atanlar oluyor. Teşekkür ederim onlara da. Onları da göstereyim. E, hadi başlayalım. Son gelişmeler neler? Birlikte görelim. Şu an aynaya mı bakmam lazım? Telefonumu tam kestiremediğim için kusura bakmayın. Ee, hadi başlayalım. Ee, kusura bakmayın, belki açı olarak aşağıdan yukarı bakıyorsunuzdur. Çünkü burada şu an tripod vesaire olmadığı için e, bir çiçekliğe telefonu yasladım. O şekilde e, çekmeye çalışıyorum. Öncelikle bunun için tekrar kusura bakmayın. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Önce kendi aldıklarımı göstereyim. Daha sonra Ikea'dan Necati ile aldıklarımızı göstereceğim. E, bir tane oda kokusu aldım. Chakra'nın beş yüz mililitre. E, koku olarak gayet güzel. Çok ağır kokusu yok. Ben normalde beyaz sabun kokusu arıyordum ama maalesef tükenmiş. E, Soft Linen diye bir oda kokusu. Gayet büyük ve kokusu dediğim gibi güzel. Eğer almak isteyen varsa bakabilir. İndirimdeydi. E, sonra halamlar Eminönü'ne gitmişti. Eminönü'ne gittiklerinde altlıklardan almışlar. Şöyle. E, bunları mutfak için istemiştim ama yemek masasında kullanırım yine. Böyle dört tane istedim. dört tane bu altlıktan aldılar. E, bir tane de yine böyle hasır, şuraları metal. E, ekmek koyabilirsiniz. E, havlu koyabilirsiniz. Farklı yerde kullanmak istiyorsanız ya da işte başka çeşitli yerlerde kullanıyorsanız içine her türlü şeyi koyup kullanabileceğiniz böyle küçük bir sepet almışlar bana, sağ olsunlar. E, bir de ben annemle markete gittiğimde bir şeyler yıkıldı. E, kek kalıbı almamıştım. Bunları da görünce e, Zenker diye yazılıyor ama okunuşunu bilmiyorum. Kek kalıplarından aldım. Bu muffin kalıbı diye geçiyor. Bir de böyle çift kullanım amaçlı şu kek kalıbından aldım. Altı bu şekilde düz. İsterseniz pasta tabanı olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de kelepçeyi bu tabana takıp e, normal kek kalıbı olarak kullanabiliyorsunuz. Çift amaçlı olması ve gördüğünüz gibi çok yer kaplamaması benim için güzel oldu. E, bu ikisini de almış oldum.
Yıkıldı. Şunu şöyle koyalım. Ee, şimdi Necati ile Ikea'dan aldıklarımıza geçelim. Yine böyle altlıklardan devam edeyim. Şu altlıklardan aldık. Şu tarz böyle siyah iplikle geçirilmiş. Bunlardan dört tane aldım yine. Ee, bir dört tane de şu modelden aldım. Ee, şimdi devam ediyorum. İki tane şöyle mumluk aldım. Kokulu mum. Ee, bir tane şöyle değil karabiber için de böyle bir tane almış olduk. Şunu şöyle atalım. Devam ediyorum. Yine şöyle beşli mumlardan aldım. İki küçük, iki orta, bir tane de büyük. Fiyat olarak bunların fiyatlarını maalesef hatırlamıyorum. Ee, videoyu düzenlerken e, yoğun olmazsam inşallah alta bir yere yazarım fiyatlarını. Telefonum ısrarla çalıyor ve video ısrarla bölünüyor. Ee, ondan sonra çerçeve aldım. Bu evde henüz hiçbir çerçeve yok zaten, duvarları gördünüz bir önceki videoda. Görmediyseniz de lütfen izleyin. Ama bunları duvara asmak için almadım tabii ki. İki tane şöyle çerçeve aldım. Anne ve babalarımızın fotoğraflarını koymak için. Ee, yine bunlar da böyle tatlış bir düz model. Bu çerçeveleri almadan önce de İkea iki katlı Kartal'daki üst katında şunlardan vardı. Hani bunları da böyle basit her tarafta kullanabilirim diye önce bunları almıştım. Daha sonra bunları arabada unuttum çıkartmayı. Bunları aldım. Hani normalde direkt bunları alacaktım. Bunları bırakacaktım ama bunlar da bizimle gelmiş oldu. Bunların da içini dolduracağız İnşallah. Üç tane de bu uzun ince runner mı deniyor? Aynen bunlar runner ya. Üç tane runner karşılıklı ikişer ikişer oturduğumuzda böyle bunları sereceğim. Ve altına yine bu altlıklardan koyacağım düşüncesiyle üç tane de bunlardan aldım. Bunların hepsi de açılacak daha. Bakalım benim zamanım yetecek mi? Sonra şöyle saklama şeylerinden, kutularından aldım. Bunun içerisinde altı tane mevcut. Hatta bunu açayım. Bunu ben çok merak ediyorum. İnternette falan görüyordum böyle. Ben YouTube izleyicisiyimdir. Bazen böyle denk geliyorum. Onlar da görüyordum hani kullanışlı olduğunu söylüyordu alan kişiler. Ben de yine böyle dolap düzenleme amaçlı bunlardan aldım. Umarım benim için de kullanışlı olur. Mesela bu çok küçük, nasıl olacak bilmiyorum. Ondan sonra bunun bir büyüğü şöyle. Bunları şu an kapatmıyorum. Şöyle direkt arkaya bunları yolluyorum. Sonra kendileriyle. Çok işimiz var. Bu böyle dikdörtgenmiş. Bu arada ben bunların içini bayağı doldururum ya. Gerçekten güzel olacak. İşe yarayacak. Sonra böyle.
Yine bir minnoş var. Bu da en büyüğü. E, bu da en büyük boyu. Bunlardan hatta bir tane daha alınabilirmiş ya. Bu bayağı işimi görür benim. Neyse artık. Sonra şunlardan aldık. Bunlar da hurç yerine kullanmak için aldım. Ee, yanılmıyorsam bunlardan iki tane büyük, bir tane orta boy aldım. Bu orta boy olan. Ben bugün bunlarla bayağı kavga edeceğim. Açamıyorum. Bunlardan da bir tanesini açıp göstereyim size. Bunların boyutlarını bilmiyorum. Daha önce bunlardan kullanmadım. Sırf hani böyle o bütünlüğü, dolap düzeninin bütünlüğü sağlansın diye aldım. Yoksa hani başka şekilde başka şeylerde kullanılabilir. Ama bu da bu şekilde. Bayağıca da büyük bir şey. Görünebiliyor mu? Şu an görünüyor. Bunlara kışlıkları koyarım mantığıyla hep aldım. Bir tanesini Necati için, bir tanesi kendim kullanırım diye aldım. Bu da burada dursun. Sonra Instagram'dan e, beni takip ediyorsanız, etmiyorsanız da lütfen edin. Bir oylama yaptım kaşıklık içi için. Biz kaşıklığımızı daha önce ölçmemiştik. Kaşıklığın boyunun uyacağını düşündük. Uymazsa ne yaparız diye de hani bir böyle içimizden geçti. O yüzden bu plastiği aldık. Hem de bunu almamdaki amaç e, ahşap olanı rahatlıkla yıkayamam. Yıkarsam acaba hani böyle küflenme falan olur mu mantığıyla plastik olanı aldım. Şu şekilde bir bunu aldım, bir bunu aldım. Ee, bir sorun oldu. En olarak bir sıkıntı yok ama bu boy olarak büyük geldi. Bunlar elliye elli boyundan. Şu an nerede kullanacağım bilmiyorum. Belki yine böyle çekmece düzeni yaparken kullanabilirim. Ya da ne olacak dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Varsa fikirleriniz, bunu başka alanlarda kullanıyorsanız bana yorum atın çünkü fikre ihtiyacım var. Sonra son olarak hatta e, sandalyeler için böyle minderlerden aldık. İki farklı desende aldık. İkinci desen nerede? Altta. E, bunları salon için tercih ettik. Şu şekilde deseni. E, koltuklarımızın rengiyle birebir uyumlu. Siyah sandalyelerde nasıl durur diye de orada e, test ettik. Gayet tatlı duruyor. E, normalde bunların siyah rengi de vardı. Farklı renkleri de var. Eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. E, yine bunlardan altı tane aldık bu arada. Bunları bir çıkartayım. Bunların hepsi yıkanacak. Çok iş var. Hepsi de beni bekliyor. E, daha sonra mutfak için de bu desenlilerini aldık. Beyaza daha yakın. Şu an bilmiyorum, sanki ikisi aynı gibi duruyor ama bu daha beyaza yakın. Mutfakla daha uyumlu olacak. Bunları da dört tane mutfak için aldım. Sonra bir tane de yatak odası için E, sandıklardan aldım. Şimdi onu göstereceğim size. E, çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Niye derseniz sandıklı olduğu için yatak odasında kullanacağım bütün çarşafları onun içine koymayı planlıyorum. E, misafir takımlarını vesairesinde e, oturma odasındaki o büyük yüklüğüm var. Onun çekmecelerine koyacağım. Hani en azından benim kullandığımla misafirin kullandığı karışmış olmayacak. Benim için daha düzenli olacak.
Tam.
E, böyle bir tane puf aldım. Ikea'ya gidenler yine bilir. Bunun böyle düz rengi genelde oluyor showroom'unda. E, çok hoşuma gidiyordu. Odaya da yakıştırdım. Çünkü dediğim gibi hani odaya büyük olduğu için böyle güzel oldu. Hem bir oturma alanı olmuş oldu hem de saklama alanı olmuş oldu. Ee, içerisi düşündüğümden daha geniş ve kullanışlı. Eğer yine izlediyseniz videomda göstermiştim yatak örtüsünü.
Eğer
Düz gri bir yatak örtüm vardı. Yine onunla çok uyumlu olacak bir böyle modeli var. E, ayrıca bunlar cırt cırtlı. İsterseniz çıkıyor. Ama şöyle bir e, şey var, bilmiyorum bunu. Bunun dış bu kumaşı ayrıyetten satılıyor mu? Hani satılıyorsa düz rengini de alıp her türlü odada kullanabilirsiniz. Umarım satılıyordur. Ona da bakmam lazım. Bilmiyorum çünkü. Ee, böyle bir modelini tercih ettik.
biz
Dediğim gibi iç genişliği böyle işte bir karış ve bayağıca da uzun. Buraya bütün çarşaflarımı, kendi kullandığım çarşafları sığdırırım diye düşünüyorum. Bu şekilde muhafaza ederim. E, şurasında şöyle açma kapama şeyi var. Deri bir e, sapı var. Daha sonra Ikea'dan bu ütü masasını halam aldı. Bunu Ikea'dan tercih ettim çünkü dışarıdaki ütü masaları inanılmaz gereksiz pahalı. Yani beş yüz liraya ütü masası gerekli mi? Bence hayır.
ütü masasının
Masasının da iş göreceğini düşünüyorum. Yani sonuçta ütü masası üstünde ne yapabilirsiniz? Sağlam mı? Sağlam. E, örtüsü yapışmaz mı? Yapışmaz. Benim için yeterli. Asıl koltukları göstereceğim şimdi bu videoda. Önce şu boş odayı kontrol edeyim bir. Yine bir sakatlık var mı? Biliyorsunuz ki bir önceki videoda e, yere deterjan dökülmüştü ve ben onu çok sonra fark ettim. Evet, o da tertemiz. Heh, bak şunu da göstereyim. Şu katlanır. Şöyle yapayım. Şu katlanır kovalardan aldım. Sepet, kova ne ya? Sepetlerden aldım. otuz sekiz litre. Bu da indirimdeydi. Trendyol'dan aldım. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka bakın. E, mutfak için bir tane çöp kovası aldım. Şu şekilde büyük. Bu da kaç litre? yirmi beş litre. Ben bunu daha küçük bekliyordum. Büyük geldi. Umarım mutfak dolabının içine rahatlıkla sığar. Devam edelim. Şimdi size koltukları göstereyim. Ve sonra videoyu kapatayım. Şimdi çeviriyorum. Hazır mısınız? Odamızın nazlana nazlana gelen koltukları ben de daha yeni gördüm. Bugün geldim. Ee, daha yeni baktım. Hatta şimdi birlikte inceleyeceğiz. Ee, bir tane böyle yanına puf tercih ettik.
Bu puflar şöyle cırt cırtlı. Çıkıp yıkanabiliyor. Bu ne? Bu nasıl bir toz? Buranın süpürülmesi lazım. Çok güzel. Yerler zaten batmış da. Şimdi salona gidiyoruz. Salonun değişimi en fazla olan yer. Ee, az önceki yığıntıma bakmayacaksınız artık. Çünkü henüz toplayamadım video bitmediği için. Şimdi koltukları göstereyim buradaki. Bu koltuklarımız da bu şekilde. Şunu da şuradan göstereyim. Şurası az önceki dağınıklık, kusura bakmayın. Salonun koltukları da bu şekilde. Oturma odasını gri tercih ettik. Salonu krem tonlarında tercih ettik. Aslında tam tersini düşünüyordum ama hani salonun bir tık daha böyle ağır durması için hani krem daha hoş olur düşüncesine kapıldım. Bilmiyorum, umarım öyle olmuştur. Umarım aldıklarımızı beğenmişsinizdir. Koltukları beğenmişsinizdir ve isteyen herkese Allah çok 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 daha güzellerini nasip etsin. Benim için güzel dileklerde, yorumlarda bulunan herkese de tekrar buradan çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince hızlı yorumlara cevap atmaya çalışıyorum. Ama hafta içi normal bir iş hayatım olduğu için oraya gidiyorum. Hafta sonunda evin koşturmacası oluyor ya da işte gelinlik provasıdır, alınacaklardır vesaire. Onların koşturmacasında olduğum için biraz böyle geç kalabiliyorum. Kusura bakmayın. Ee, hediyeleşme ile ilgili de her videoda yapmaya çalışıyorum. Belki hani bu koşturmamdan dolayı geç kalabilirim. Onun için de kusura bakmayın. E, vaktim gerçekten olmuyor. Böyle video çekmeyi çok daha fazla istiyorum ama işte buraya geldikçe böyle bir saat içinde hemen her şeyi yapıp çekip halledeyim istiyorum. Çünkü birçok yapılacak iş var hala bekliyor. Onları halletmem lazım. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Unuttuğum şey var mı bilmiyorum. Varsa da <laughs> hatırlar mıyım? Şu sıralar inanılmaz unutkan oldum. Zaten öyle biriydim. Hepten gitti bende. Şimdilik bu kadar. Videoyu kapatayım. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hediyeleşmelerimiz de devam ediyor. Hmm, kanalımı başkalarına duyurursanız çok mutlu olurum. Büyüyen bir aile olalım. Hep birlikte istiyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere.